Selam millet. YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine en komik çakma markalara bakacağız. Geçenki video hepimizin gözlerini kanattı. Yani o kadar saçma sapan markalar vardı ki adam çakmasını yapmamış, kendi markasını bulmuş ya. Bakalım bugün de nasıl saçma sapan markalarla karşılaşacağız. Hızlıca videoya geçip görelim. Videoya geçmeden önce eğer bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı ve bir tane de yorum bırakmayı unutmayın diyorum ve serice videoya geçiyoruz. Videomuzun ilk çakma markası, gördüğünüz gibi Adidas'ın işaretini adamlar almış, kendi kurabiyelerinin üzerine koymuşlar. Yani aynı kategoride çakma olayını anlamıştık. Yani Nike'ın Mike ya da Nixe gibi olması, ama o da ayakkabıydı. Adamlar ayakkabı markasını alıp kurabiye markası yapmışlar. Yani böyle çakmacılığı da ilk defa görüyorum. Bu oyuncağın hangi oyuncak olduğunu ben bilmiyorum ama soldaki gerçeğiymiş. Bak ne kadar güzel böyle havalı duruyor. Sağdakine bakar mısınız? Yani Çernobil'den çıkmış gibi böyle bir yamulmuş mamulmuş. Eller desen tövbe estağfurullah. Sol eli böyle elinin ucundan bir el daha çıkmış. Yani Çernobil faciası gibi. Abi hani şunu yaparken biraz özen gösterseydiniz bak. Her şeyi hafiften benziyor da o el hiç olmamış ya. Buna çakma desek mi demesek mi tam bilemedim. Yani demeliyiz ama <laughs> dememeliyiz gibi. Nutella'ya benzetmeye çalışmışlar ama Nussa yazmışlar. Yani yeni bir marka çıkarmış adamlar. Yani bilemedim. Bence bu çok da çakma gibi değil ya. Hani Nubella falan deseydi tamam <laughs> çakma derdim de. Adamlar çok alakasız Nussa koymuş. Bence bu çakma değil. İşte çakmaların çakması. Master çakmak karşınızda. Adamlar poloyla Lacoste'u birleştirmişler. Abi bu nasıl bir olay ya? <laughs> Yani bu kaç para şimdi bu tişört? Yani o polo oynayan adam böyle geçerken timsaha vurup geçecekmiş gibi duruyor. Abi ikisinden birine karar vermeniz gerekiyor. Bak iki ayrı markayı aynı yerde çakmalaştıramazsın. Yani bu kadar saçma bir çakma hayatımda görmedim. Abi birinden birisini koysan çok güzel satacaksın onu. Ama sen onu ikisini neden koyuyorsun? Yani ikisini de koysam daha pahalıya satarım gibi mi düşündün acaba? Güzelim animasyon karakterini ne hale getirmişsiniz? Animasyonun adı Toy Story'ydi. Burada Boy Deformation olmuş. Ne kadar saçma. Yani Toy'u boy yapmışsınız da Story Deformation ne alaka yani, gerçekten çok saçma. Karakter benziyor da yani ismi de öyle çakma yapmayaydın. Ne bileyim Boy Story yapsaydın ya. Çakma ürünler videosunda Nike'ın çakmasını görmesek olmazdı. Ama bu Nike değil, bu Mike. <laughs> Bence bunun sahibi kendi adını koymuş. Mike çünkü yurt dışında çok kullanılan bir isim.
Benim de adım Mike olsaydı ben de böyle bir şey <laughs> açabilirdim. Mike Kundura falan açardım belki. Bence mantıklı. Yani logonun ucunu biraz kesmiş. O logonun ucu sivri olması lazımdı. Oradan bir kesmiş, böyle bir teliften falan <laughs> kaçmaya çalışmış da yemezler yani, Mike'ı yemezler. Ama şimdi bir düşündüm de uzaktan baktığın zaman yutabilirsin. Yani şöyle uzaktan baksan Nike zannedersin bunu. Fotoğrafa bakınca size de o plastiğin kokusu geliyor mu? <laughs> Ben şu an o ucuz plastiğin kokusunu alabiliyorum. Under Armour markasının çakmasını yapmışlar. Under Arms. Yani aslında evet, çakma dediğin budur işte. Yani bir iki harfini değiştirirsin, al sana çakma. Ama o koku şu an geldi ya gerçekten. Bunu iki gün giyersin, ayağın böyle olur. Leş gibi de kokar ayakların. Üçüncü günde giyemezsin, atarsın zaten. Ayakkabı da kendini salmış olur, böyle yamulur falan ayakkabı. Atarsın gider yani. Nintendo Wii'nin çakmasını yapmışlar. Bence ismi gerçekten <laughs> çok tatlı olmuş, Vivi. Gördüğünüz gibi Vivi Nintendo Wii ile bence hiç alakası yok. Muhtemelen içerisinden Atari çıkıyor. Yani ta yirmi sene önce oynadığımız Atari'ler çıkıyor. Bunları muhtemelen böyle teknolojiden çok anlamayan insanlara kakalıyorlar. Onları kazıklıyorlar bu şekilde. Düşünsenize, anneniz babanız sizi arıyor. Diyor ki sana hediye olarak Wii aldım. Siz de düşünüyorsunuz, oha Nintendo Wii, efsane eğleneceğiz. Bir geliyor eve bu. Yine gerçekten çok alakasız bir ürünle karşı karşıyayız. Power Rangers benim çocukluğumun çok ünlü çizgi filmlerinden, hatta oyunu da vardı. Ben oyununu çok seviyordum. Atari'de full onu oynuyordum. Ama onun oyuncağını yapmışlar. Power Rangers'la hiç alakası yok. Batman'i koymuşlar ama Batman de yeşil. Yani yeşil Batman olur mu? Batman'in Power Rangers paketinde ne işi var? Batman'in sırtında neden kırmızı bir pelerin var? Abi ne kadar çirkin bir Batman. Yani böyle her şeyiyle çirkin, saçma sapan, çakma bir marka. Abi çakmasını yapıyorsun. Yani bari anlamlı, böyle ilişkili bir şey olsun. Yani Power Rangers diyorsun, Batman'i koymuşsun ya oraya. iki bin yirmi birin sonunda çıkacak olan Galaxy S altıyı görüyorsunuz şu an. Galaxy S altı iPhone şeklinde çıkacak. Yani onun da artık ortasında böyle tuş olacak. iPhone beş gibi kasası olacak. Abi yani dediğim gibi bunu teknolojiden anlamayan böyle üst yaş insanlara sattıklarına o kadar eminim ki. Yani şöyle yüz elli lira falan görüyorum ya şu fotoğrafa bakınca yüz elli liraya size gönderilen eski bir Nokia telefon <laughs> görüyorum şu an. Abi yapmayın ya. Hani S altı yazmışsın, iPhone koymuşsun. Yapma ya. Bunun adı dolandırıcılık yani. Bu çakma falan değil, bu dolandırıcılık. Çocukluğumuzun Mario'sunu ne hale getirmişsiniz ya. Ben size ne diyeyim yani, size bir sürü şey demek istiyorum ama videoda olduğumuz için diyemiyorum. Mario'nun bir kere bıyığı nerede? Yani bu adam otuz yaşında, ben bunu sokakta gördüğüme yemin <laughs> edebilirim. Abi Mario ile hiç alakası yok.
Yani yapmayın ya. Mario'yu koysaydın oraya ne olurdu ki yani? Ya da Mario'yu koyamıyorsan başka bir şey koy ya. Benim çocukluğum şu Mario'yu oynamakla geçti. <laughs> Siz şimdi benim çocukluğuma ihanet ettiniz ya. Aramızda herhalde Ratatouille animasyonunu izleyenler vardır. Böyle aşçı bir fare vardı. Onun çakmasını yapmışlar. Ya abi, ayakkabının çakması, ne bileyim hani kıyafetin çakmasını anlıyorum da çizgi filmin, animasyonun çakmasını neden <laughs> yapıyorsunuz? Ratatouille koymuşlar adını. Ya ne kadar saçma ya, başka bir ad bulsana. Yani tamam, sen de öyle yemek yapan bir fare, aşçı fare yap ama adını farklı koy ya. Ne bileyim, kayıp aşçı fare falan yazsan bence daha mantıklı olurdu ya. Ratatouille ne Allah aşkına ya. Yok, ben anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum. Ya bir filmin çakması nasıl olabilir ya? Yani Arog'un çakması Barok olsa mesela olur mu yani <laughs> sizce? Bence olmaz. Stranger Things'in çakması Strange Things yapmışlar. Ya abi hadi şöyle bir şeyi çektin, adını farklı koy ya. Hani filmin çakması bence olmaz. Gerçekten çok saçma. Abi KitKat'ın ne kadar çok çakması varmış ya. Ben anlamadım ki iki liralık çikolatanın neden çakmasını yapıyorsunuz? Bunun da adı Tiki Tak. Hadi Nutella'nın çakmasını falan anlıyorum. Hafiften pahalı olduğu için de. Yani KitKat'ta iki liralık çikolata, onun çakmasını niye yaparsın ki? Ben niye gidip bunu alayım ki? Orijinali zaten iki lira. Benim buna çok söyleyecek bir şeyim yok. Çünkü ben de Le Cola içerek büyümüş bir insanım. Yani o yüzden buna çok bir şey söyleyemeyeceğim. Bunun da adı Kao Cola. Yani Coca-Cola değil Kao Cola gibi bir şey yapmışlar. Yani dediğim gibi buna çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ben de Le Cola içerek büyüdüm çünkü. Bak, çakma dediğin bence işte böyle olmalı. Uzaktan baktığın zaman bir anda onu Supreme zannedebilirsin. Yaklaşman lazım. Yani onun çakma olduğunu anlayabilmek için yaklaşman lazım. Suprome yazmışlar. O O'yu böyle kesmişler. O E gibi görünmüş. Yani uzaktan bakınca Supreme, yakından bakınca çakma olduğunu anlıyorsun. Yani terliğin çirkinliğine bakmazsak dediğim gibi çakma işte böyle olur. Ben şu an bunun orijinalinin hangi şampuan olduğunu anlayamadım. Yani o yazı tipi, o font falan tanıdık geliyor ama bilemedim. Yani bilenler varsa yazsınlar. Yani şampuanın da çakmasını yapma Allah aşkına yani. Şampuanın çakmasını niye alayım ki? Orijinalini alırım ya saçım başım dökülürse? Yani bu tişört falan değil ki alıp giyesin. Bu bildiğin kimyasal bir şey. Bunu kafama dökeceğim ben ya. Star Wars'taki ışın kılıcının çakmasını yapmışlar. <laughs> Adını da Space Saber gibi saçma sapan bir şey koymuşlar. Abi yani ne gerek var ya? Star Wars'ı izleyen adam sizce bunu alır mı? Yani neden böyle <laughs> yapıyorsunuz? Bari Star Wars gibi bir şey yapsaydınız. Yani siz komple yeni bir marka yaratmışsınız. Yani dediğim gibi bir iki harfini falan değiştirmiş olsaydınız belki satma şansınız vardı.
Bunu alsan zaten çalışmaz. Muhtemelen de bozuk çıkar. Ben bununla videoyu bitirmek istiyorum. Şu amblemi hepiniz bir kere görmüşsünüzdür hayatınızda. Yani şunu görmeyen yoktur herhalde. Nix'e de bunu kullanıyor. Hike da bunu <laughs> kullanıyormuş. Gördüğünüz gibi Nike'ın çakması Hike. Yani buna da uzaktan baktığında Nike zannedersin diyeceğim de buna bayağı uzaktan bakman lazım. Yani iki üç kilometre uzaktan anca öyle zannedersin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En komik çakma markalara baktık. Hayatında bir kere bile çakma marka giymiş kaç kişi var aramızda? Yani ben hala çakma marka giyiyorum. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.